Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle diğer sayfalar ve kitaplardaki verileri kullanmayı göreceğiz. Nasıl kullanılıyor, nasıl veriler çekiliyor, bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Bu işlem çok önemli ve çok basit bir işlem olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hemen örneğimize başlayalım. Şimdi buradaki konumuz şu. Elimde bu şekilde bir başlıklı tablo bulunuyor. Burada eski kayıtlar var arkadaşlar. Bu ikinci sayfamda, diğeri birinci sayfamda. Kayıt alanım burası, eski kayıtlar da burada. Eski kayıtları ben kayıt alanıma taşımak istiyorum. Burada kes kopyala yapıştır tarzı değil de formülle çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü buradaki kayıt alanı sürekli olarak yeni kayıtlar alabilir. Ama ben hepsinin sonuç olarak kayıt alanımda güncellenmesini istiyorum. O şekilde orada kalmasını istiyorum. Hemen arkadaşlar örneğimize başlayalım. Burada ürün no'dayken eşittir diyoruz. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar eski kayıtlara gidiyoruz. Şurada eşittir eski kayıtlar ünlem diye bir şey çıktı. Bunun çıkması gayet normal. Burada arkadaşlar 1'e tıklıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımızda karşımıza burada 1 çıktı değil mi? Şimdi bakın hemen buradaki 1'i şöyle çekiyorum. Bakın ürün, no, ürün adı değil mi? Ömer, fiyat 50. Bu kadar. Şimdi bakalım. 1, ürün 1, Ömer, fiyat. Değil mi? Bu şekilde gelmiş oldu. Hemen bunu bu şekildeyken tuttum. Ve aşağıya doğru çekiyoruz. Bütün bilgiler bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bu bir sayfadan aldık bunu. Bir de başka bir Excel dosyasından da veri taşınabilir arkadaşlar. Bu işlem nasıl yapılıyor diye sorarsanız burada benim bir tane daha kaynak kayıt adı altında yeni bir kitabım var arkadaşlar. Ve burada kaynak sayfası diye bir sayfa var. Ben bu kaynak sayfasını ne yapacağım? Kendi kitap birime taşıyacağım ve buradan itibaren de verilerin devam etmesini sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi buradayken de 12. numaraya geldim. Eşittir dedim. Eşittir dedikten sonra gidiyorum gerekli kitabın içerisine ve gerekli sayfaya. Burada numara buradan başlamış değil mi? Birinci satırda tıkladım. Şimdi karşıma bu şekilde bir yazı geldi. Gayet normal, doğru. Fakat burada dikkat etmemiz gereken küçük bir husus var. Hemen Enter'a bastım. Şimdi buraya veri geldi. Ama bakın ben burada çektiğim zaman 11, 11, 11 diye devam edecek. Bunun sebebini bir düşünün. Videoyu durdurun isterseniz burada. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bunun sebebini açıklamak gerekirse şöyle hemen bir CTRL Z diyelim. Sebebi şuradaki dolar işaretleri arkadaşlar. Burada A1 ne olmuş? Sabitlenmiş değil mi? Bu A1'in sabitlerini, şu dolar işaretlerini silersem, değil mi? Silersem ne olacak? Artık ben buradaki dosyayı böyle çektiğim zaman 11, ürün 11, Yücel 150. Bu şekilde verilerim gelmiş olacak arkadaşlar. Hemen buradaki verileri de şöyle aşağıya doğru çektiğimde diğer sayfamdaki veriler buraya taşınmış oldu. Bu dersimizi anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Uygulamayı unutmayın. Uygularsanız daha iyi öğrenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.